Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Dogecoin kazanç sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Shiba Game. Arkadaşlar, site açılalı yaklaşık 2 ay oldu. Görmüş olduğunuz gibi şu an 5800 tane online kullanıcı bulunmakta. 1 milyondan fazla da kendilerinin kullanıcılar mevcut ve 5 milyon Doge'dan fazla da ödeme yapmışlar. Altta da görmüş olduğunuz gibi ödemeleri, TXID'leri görebilirsiniz. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın burada bizden bir mail adresi ve ben robot değilim çözmemizi istiyor. Ondan sonra bakın burada continue'ya tıklıyoruz. Ve burada bizden bir şifre istiyor. Oraya da şifremizi yazıp login'e tıkladığımızda, evet arkadaşlar, siteye ilk giriş yaptığımızda, yani kaydoldduğumuzda site bize 100 dolarlık bir Dogecoin paketi veriyor ve biz bu paketle de mining yapmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bende de şu anda çekilebilir bakiyem 10.20 Dogecoin olarak gözükmekte. Ondan sonra bakın burada altta paketler bulunmakta arkadaşlar. Başlangıç paketi 200 Doge ve günlük bize 2.1 Doge kazandırıyor. Ondan sonra 750 Doge'luk paket, 2000 Doge, 5000 ve 15.000 Doge'a kadar birçok paketler bulunmakta. Siz de isterseniz bunlardan satın alabilirsiniz. Bakın burada da kullanıcı sayısı ve ödemeleri görebiliyoruz. Ve yapılan son ödemeler ve TXID'leri görebiliyoruz. Altta da birçok bilgiler, sorular ve cevaplar bulunmakta arkadaşlar. Onlara da isterseniz oradan bakabilirsiniz. Ondan sonra bakın burada affiliate yani referans kısmına geliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi siteye getirdiğimiz her bir kişi yani referans için site bize 2,5 dolarlık bir Dogecoin paketi verecektir ve %10 bir referans kazancı yani komisyonu verecektir. Ondan sonra sitede birinci, ikinci ve üçüncü level referanslar mevcut. Bunlardan da bakın burada inceleyip yararlanabilirsiniz. Ondan sonra withdrawable'a tıklıyoruz. Yani çekim kısmına geldiğimizde arkadaşlar bakın sıfır fee yani 0 Doge fee ücreti, hiçbir kesinti olmayacağını söylüyor. Minimum çekim limiti ise arkadaşlar 100 Doge. Görmüş olduğunuz gibi minimum çekim limiti 100 Dogecoin olarak gözükmekte arkadaşlar. Biz buradan istersek yatırımsız bir şekilde de çekim yapabiliyoruz. Yani referans kazançları ile çekim yapabiliriz. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve ödemelerini yapmakta olan bir sistem. Bu ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.